Bugünden itibaren koronavirüs tedbirleri kapsamında getirilen kısıtlamalar yavaş yavaş gevşetilmeye başlandı. Bugün AVM'ler kontrollü olarak açılıyor, kuaförler kontrollü olarak açılıyor ama aması var tabii. Hani dedi ya Cumhurbaşkanı bu normal yeni normal olacak diye, o yeni normalin peşine düştü İsmail Umut Arabacı. Kuaförlerdeki yeni normali bize anlatacak şimdi. İsmail Umut Arabacı, seni dinliyoruz.
Evet, Ersoy Dede, normalleşme süreci yavaş yavaş başladı. Bu sabah itibariyle hem erkek hem de kadın kuaförleri açıldı. Biz bir önceki yayınımızda o açılış görüntülerini aktarmıştık. Şimdi de denetlemelere katılacağız. İstanbul'un hemen hemen her ilçesinde şu anda berber ve kuaförlerin açılmasıyla birlikte denetlemeler de başladı. Şu anda Bahçelievler'de bir kadın kuaföründeyiz. Kameraman arkadaşımız Onur Aksakal'la birlikte burada da zabıta ekipleri denetlemelerine başladılar ve açılan, aktif olarak görev yapacak tüm kuaförler denetlenmeye başladı. Zaten değişiklikleri hemen girer girmez görüyoruz. Personellerin hem maskeleri hem de siperlikleri var. Birçok şey değişiyor artık. Kullanılan malzemelerden tutun da herkese ayrı malzeme kullanmasına kadar, malzemelerin dezenfektasyonuna kadar birçok şey değişecek. Hemen bu dükkanın yetkilisinden alalım o değişiklikleri.
Hoş geldiniz.
Öncelikle siz çok değişmişsiniz.
Evet, değişiklikler şöyle söyleyeyim. İçeri girdiğiniz esnada ateş...
Evet, oradan başlayalım.
Evet, buyurun buradan başlayalım.
Şu an bir müşteri de gelmiş durumda.
Ateş
Onu da engellemeden
ateşi şu anda ölçülüyor.
önce ateşi ölçülüyor. Bu standart galoş.
Galoş giydiriyoruz. Şu anda galoş giydiriyoruz. Galoştan sonra dezenfekte, ondan sonra isim soy isim ateş ölçümünü yazdırıyoruz. Ondan sonra yapılacak işleme yönlendiriyoruz.
İşlemler bayağı zorlaşmış ama bu hem sizin hem de buradaki personelin sağlığı için.
Çok önemli cidden. Zaten olması gereken buydu. Sadece tek yapmamız gereken maske takmak oldu zor olarak. Bir de galoş, yani olması gereken aslında buydu.
Peki bu düzene alışmamız gerekiyor artık. Özellikle virüsten korunmak için biraz garip gözüküyor gerçekten ama sağlığımız için önemli.
Tabii ki de çok önemli. Alışmamız gerekiyor. Uzun bir süreç olacak bizim için de. Alışmaya çalışıyoruz.
Bu arada iyi randevu alabilmişsiniz siz çünkü
Biraz zor buldum, evet. <laughs> Günler öncesinden aldım, ayarladım.
Evet, Ersoy'da da bir de böyle bir problem var. İnanılmaz bir yığılma var. Bizim mahalle berberinde bile çarşamba gününe kadar randevu alamıyoruz. Sizde nedir durumlar?
Bizde de yoğunluk var. Zaten bir saat, yarım saat mesafelerle almaya çalışıyoruz. Müşteri bittiği zaman içeriği sirkülasyon yaptırmaya çalışıyoruz. O yönde.
Kaç kişi alabiliyorsunuz peki içeri?
Yani 3 kişi, 2 kişi olarak.
İki kişi, en fazla 3 kişi alabiliyorsunuz.
En fazla 3 kişi.
Sizin metrekareniz de büyük ama ona rağmen 3 kişi alabiliyorsunuz.
Ona rağmen 3 kişi alabiliyoruz.
Peki buradaki dezenfekte, galoş giyildi. Ondan sonraki süreçte ne gibi önlemler var? Kullandığınız malzemeler neler değişti?
Kişiye özel kimonamız var.
Kişiye özel kimono. Evet, o da şu galiba.
Buyurun. Evet. Tek kullanımlık havlumuz var. Tek kullanımlık havluyu da boya olacaksa boya koyacağız. Olmayacak, kesim olacaksa şu şekilde saçı tek kullanımlık havluyla ıslatıyoruz. Ondan sonra kesim için. Buyurun Filiz Hanım.
Her şey tek kullanımlık oldu.
Her şey tek kullanımlık oluyor. Burada kişiye özel oluyor. Ondan sonra hepsini atıyoruz.
Kullandıktan sonra atıyorsunuz.
Kullandıktan sonra atıyoruz.
Kullandığınız eğer atılmayacak malzeme varsa onları da direkt dezenfekte ediyorsunuz.
Onları da direkt yıkıyoruz. Dezenfekte yapıyoruz. Ondan sonra paketleyip tekrar da yerine koyuyoruz.
Evet, bugün kuaförlerin açılışının ilk günü ve denetimler de başladı dedik. Zabıta arkadaşlar da burada. Nelere dikkat edilmesi gerekiyor burada? Neler olması gerekiyor? Ya da siz şu ana kadar uymayan bir yer tespit edebildiniz mi?
Şu an için uymayan herhangi bir yerle karşılaşmadık. Gayet iş yerlerini gerekli tedbirleri almış durumdalar.
Galiba bilgilendirmeler işe yaramış diyebilir miyiz?
Evet, yapılmış olan bilgilendirme ve genelgelerden dolayı en çok esnaflarımız kendileri iş yerlerini nasıl bir şekilde ayarlaması gerektiklerini bildikleri için biz de bu konularda bize de yardımcı olmuş oldular.
Önceden bilgilendirme yapıldığı için.
Biz de eksik gördüğümüz yerler olduğu zaman gerekli uyarılarımızı, ikazlarımızı yapıyoruz ve gerekli işlemleri yapıyoruz. Mesela şu anki yeni yapılacak olan genel bayan kuaförleri ve berberlerin açılmış olduğunda iş yerinin isterseniz iş yerinin sosyal mesafelere uymaları pek kullanılır.
Evet, zabıta arkadaşlara da çok teşekkür ediyoruz. Evet, Ersoy'da da biz denetimleri de aktarmaya çalıştık. Yeni görüntüler oldukça sizlere aktarmaya devam edeceğiz.
Çok çok teşekkürler İsmail Umut Arabacı. İşte İsmail Umut Arabacı kuaförden canlı. Nasıl oluyor bu işler? Böyle oluyor. Randevu, hani eski berberiniz, kuaförünüz varsa onun cebini mebini bulun. Hani yetişemiyorlar şu anda çünkü işte anlattı İsmail Umut Arabacı da uzun uzun. Yani orada öyle bir işte sınırlı, kontrollü, sayıları belli bir işte müşteri şeyi olacak, portföyü olacak. Onu da söylemiş olalım.